13 Eylül 2020 Pazar günü öğlenden sonra çok sevdiğim kardeşlerimin aileleriyle alakalı bugün bir balık ziyafeti yapalım ve biraz bol çeşit alalım dedik. İstavrit, palamut, hamsi ve çinekop var. Onlardan inşallah onlara süper bir menü hazırlayacağız ve onları göndereceğiz. Afiyetle yiyecekler inşallah. Evet, şimdi palamut, mevsimlik balık olan palamutun nasıl temizlendiğine bakalım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar, palamut balığı alırken şuna dikkat edin. Solungaçlarının kırmızı olmasına dikkat edin. Ya kendiniz bakın veya balıkçıya solungaçları görebilir miyim diye. Kırmızı olursa solungaçları o balık tazedir gördüğünüz gibi. Evet, palamutun içini şu şekilde alıyoruz. Buradan içinin bitiş kısmını kesiyoruz, bağlantısını şu şekilde çıkıyor. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Oradan kesmesem bu çıkmaz. Ondan sonra şu şekilde evet yardınız. Şurada balıkçılar bunu maalesef temizlemiyorlar. Yani temizlemeden veriyorlar. Bu pişince çok kötü duruyor. Bu kan. Yani pıhtılaşmış kan arkadaşlar. Bunu temizletmeye dikkat edin. Evet, şu anda gördünüz. Bak şunlar pıhtılaşmış kan. Palamut bu şekilde temizlendi. Şimdi de hamsinin nasıl temizlendiğine bakalım. Hamsiyi bu şekilde tutuyorsunuz. Şöyle bir yapıyorsunuz. Kafa uçuyor ve alıyorsunuz. Evet, tekrar yapalım birkaç tane daha. Şöyle tuttunuz. Evet, bu şekilde hamsi. Evet, bu şekilde temizliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu hamsi. Bu da çinekop arkadaşlar. Bunun temizliği biraz daha farklı. Buradan baş parmağınızla kafayı arkaya doğru götürüyorsunuz. Ve buradan tutup çekiyorsunuz. Evet, içinden midye çıktı. Evet, görüyorsunuz. Şu anda böyle tutuyorsunuz. Geriye doğru çekiyorsunuz. Ve kafayı koparıyorsunuz. Arkadaşlar. Evet, tekrar bir tane daha yapalım. Bu çinekop arkadaşlar. Bunda kesinlikle kılçık yok. Evet, bu da istavrit. Yani denizlerin kuru fasulyesi denilen istavritin temizliği. Bu da aynı çinekop gibi temizleniyor. Şu şekilde. Evet, bakın. Tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Hiçbir şey içinde kalmaz. Bu şekilde temizlerseniz içinde hiçbir pislik kalmaz. Temizlemiş olursunuz ve yıkadığınızda cam gibi, evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, balıkların temizliğini göstermiş olduk. Yiyecek olan kardeşlerimizin ailelerine afiyet olsun.